Her şehrin bir kuruluş hikayesi vardır. Nesilden nesile aktarılır. Belki esası zamanla unutulur ama geçmişin bir unsuru veya hikayenin en kırılgan yeri şehrin ismi olarak yaşamaya devam eder. Ne tarihsel yoğunluk ve hikaye zenginliği olan bir coğrafyada hiçbir öykü tek başına bir şehri ebediyen yaşatamaz. Bir şehri asıl yaşatan ondaki hayat zenginliğidir, devam eden hikayelerdir. Dilden dile, kulaktan kulağa devreden duygular, sözler, şiirler, şarkılar, türküler, bir davul gümbürtüsü, bir zurna sesi, içinde nefes aldığımız sesler ve duygular. Bunlardır bizi ve şehrimizi yaşatan. İster 40 kilise hikayesinden yola çıkalım, ister Kırklareli büyüsünü kabul edelim, sonuç değişmez ve bütün kapılar sonunda Kırklareli'ne çıkar. Kırklareli'nden dünyaya. Çünkü Kırklareli kendi içinde çok yönlü bir dünyadır. Bir yüzü dağlara, ıstırancalara bakar, bir yüzü Trak tümülüslerinin gösterdiği gibi uçsuz bucaksız kırlara. Ova sonsuzluğun ufkunda titreşir. Bir yüzü sudur, bir ayağı toprak. Mevsime ve mekanlarına göre değişen bir bereket çemberidir toprak. Kırklareli, 40 yönlü bir sofradır. Döndükçe önüne rast gelen herkesi doyuran.
Kırklareli, Türkiye'nin can damarı sayılacak nice sanayi tesisini de bünyesinde barındırır. Cumhuriyet'in başlarında kurulan Alpullu Şeker Fabrikası sanayinin ilk adımı sayılabilir. Zamanla tekstil, cam, gıda ve elektronik sektöründe yüzlerce dev tesis kurulur. Kırklareli ve Türkiye ekonomisine can verir bu tesisler. Lüleburgaz güçlü sanayisiyle bölgenin cazibe noktasıdır. Istrancalar Türkiye'nin önemli dağ silsilesidir. Türkiye'nin sayılı doğal alanlarından sayılan Longoz Ormanları ve Longoz Milli Parkı bölgenin akciğerleridir. Bu ormanlar hem çevresindeki hayvancılık faaliyeti için zengin bir mera, hem de orman ürünleri üretimi için vazgeçilmez bir kaynaktır. Bünyesindeki ağaç ve bitki türleri, kuş ve diğer canlılar sadece Kırklareli için değil, Trakya için de bu bölgeyi öne çıkarır. Ormanın arasındaki minik göller doğa tutkunları için eşsizdir. Sisli Oba ve Avcılar köyleri balcılığıyla öne çıkar. Bal, çiçeklerin köpüğüdür. Kıyıköy'de insanı doyuracak, merakını yumuşatacak bir köşe mutlaka vardır. Kalenin kapı girişi, şimdilerde şehir dışında kalmış Aya Nikola Manastırı kalıntıları, görmüş geçirmiş balıkçılarıyla birlikte yaşayıp gitmektedirler. Kıyıköy, Kırklareli'nin İstanbul'a göz kırptığı en uç kıyısıdır. İğneada ise özellikle yaz mevsiminde bölgede yaşayan insanların tatil noktasıdır. Balıkçılık yatağı limanı, beyaz ve uzun plajı, deniz feneri, insanları, konaklama tesisleri, dahası çevreyle bütünleşen doğası İğneada'yı parlatır, öne çıkarır. İğneadasız Kırklareli'nin bir yüzü karanlıkta kalır. Dağ ile denizin buluştuğu yerde araya sıkışmış gölcükler hem hayat alanı hem de doyumsuz güzellik noktalarıdırlar. Kırklareli merkezi bugün kendi içinde mütevazı bir görüntüye sahiptir. Yavaş yavaş büyüyen şehir eskiyle yeniyi yoğurmak istemektedir.
Tadı damağınızdan hiç gitmeyecek köftesi, unlu ve şekerli tatlıları sadece buranın kokularını taşır. Eski Kırklareli'nden kalma bazı yapılar zamana direnmeye, çeşmeler akmaya, hamamlar, çarşılar, çınarlar bugüne de hizmet vermeye çalışmaktadır. Şimdilerde belli bir çatıya kavuşan süpürgeciler, neredeyse tek başına kalmış çömlek ustası da öyle. Gönlünü bir süreliğine Kırklareli ve çevresindeki tarihi yapılara kaptıran birisi için sürprizler hazırdır. Şehrin merkezindeki müze, Kırklareli tarihinin ayak izleridir. Kırklareli ve çevresinde rastlayacağımız kaleler, köprüler, türbeler, dini yapılarda şehrin geçmişine ayna tutar. Kırklareli, Osmanlı'nın batıya doğru asırlar süren akışında manevi bir duraktır. Mevcut eserler bunun açık birer delilidir. Baba Eski, Pınarhisar, Trakya'daki Türk varlığının geçmişten bugüne uzanan temel taşlarındandır. Zamanı. Köprülerin altından akan çağları, köprüler ki tarihin su yolu gibi kültür ve medeniyet akıtmışlardır doğudan batıya. Sinan köprüleri özellikle. Sinan'ın ruhu dolaşır Kırklareli ve çevresinde, Lüleburgaz'da, Baba Eski'de. Külliye bir şehir şarkısıdır, inanç anıtıdır, geçmişten geleceğe uzanma aşkıdır. Yandan her yıl heyecanla beklenen Kakava şenliklerinde. Kakava şenlikleri, Kırklareli insanının hayata, yaşama coşkusuyla katılımının şehrayinidir. Baharla yaz, müzikle eğlence, alışverişle kucaklaşma iç içedir orada. Folklor sadece bir terim değil, müziğin asırlar içinde bedenle birlikte ritim kazanmasıdır. Davul ve zurna insanımızın en içli sesidir buralarda.
Köyleri, özellikle köyleri ayrı bir dünyadır Kırklareli'nin.